Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Rabbim kalbimizi ferah, göğsümüzü geniş, aklımızı, ruhumuzu, zihnimizi, bedenimizi dingin eylesin inşallah diyerek söze başlamak istiyorum. Bu kısa farkındalık sohbetimizde izah etmeye çalışacağım şey, lütfen inancınızı takıntı haline getirmeyin. Rabbim imanımızı her daim kuvvetlendirsin. Fakat ölçüsü ve miktarında yapılan her şeyin bize fayda olduğunu, ölçüsüzce yapılan her şeyin bize zarar olduğunu her defasında izah etmeye çalışıyorum. Her şey ölçüsünde yapıldığında aslında lezzeti, huşusu açığa çıkar. Yani şöyle düşünün, bir porsiyon yemek yiyorsunuz ama ölçüsünde yiyorsunuz. Karnınızın doyduğunu, hiçbir ağırlık vermediğini hissedersiniz. Ama ölçüsüzce yerseniz o an size keyif verebilir ama akabinde sofranızdan kalktığınızda kendinizi çok kötü hissedebilirsiniz. Lütfen iman ve inanç noktasında hayatınızdaki bakış açınızı her daim güncelleyin. Rabbim imanımızı her daim güçlü eylesin. Yapmış olduğunuz ibadetlerde insan olduğunuzu unutmayın. Eksik olduğunuzu, Rabbimin davetiyle bunu yapabildiğinizi sakın unutmayın. Ve her şeyin bir ölçüsü olduğunu ve hayatınızda eşinizin, çocuğunuzun, işinizin, sağlığınızın size verilmiş olan bir sermayenin olduğunu sakın unutmayın. Kimi zaman değerli dostlardan duyuyorum, bir gününü veya haftalarını odalardan çıkmayarak yapmış oldukları ibadetle. Bakın, İnsan öyle bir varlıktır ki kendini kirli hissettiğinde, kendini borçlu hissettiğinde, kendini işe yaramaz hissettiğinde ibadetsel hareketleri ve davranışları fazlalaşır. Veya kendini çıkmazda hissettiğinde fazlalaşır. Çok normaldir, insanın ihtiyacıdır. Rabbimle her an, her dakika, her saniye olabilmek zaten Allah'ın bize çok büyük bir lütfudur. Fakat bir şeyi zorlayarak, bir şeyi aslında başka bir şeyle meşgul olmamız gerekirken ölçüsünü aşarak ibadetin üzerine gidip Allah'ın bizden bu şekilde istemediği bir şeyi bizim yapmaya çalışmamız kendi nefsimizle alakalıdır. Bir şeyi çokça yapmak değil, ölçüsüyle yapmanın kıymetli olduğunu sakın unutmayın. Sizin kendinizi ayıracağınız zaman da Allah'ın istediği bir şeydir sizin için. Ailenizle geçireceğiniz vakit, eşinizi mutlu etmek, çocuğunuzu mutlu etmek de Allah'ın istediği bir şeydir. Siz oralardan vakti çalarak sadece ve sadece istediğiniz bir şey veya işte kusursuz olmaya çalışmak, tövbe haşa Allah'ın el mütekebbir ismine karşı şirk koşuyor olmak sizin ibadetlerinizi daha güzel hale getirmeyecektir.
Bize emredilen, bizden istenilen şey açık, net ve bellidir. Ve amacı da bellidir. Neden olduğu da bellidir. Bunu kendi yorumumuzla çokça yapmaya çalışmak, farklı şekillerde yapmaya çalışmak bizim nefsimizle ve tatminsizliğimizle alakalıdır. Ölçüsünde yapılan bir şeyi, ölçüsünde yapılan ibadetlerinizi bir ömür boyu yapacaksınız. Ölçüsünü kaçırdığınızda, kendinizi güçlü hissettiğinizde uzaklaşıp kendinizi güçsüz hissettiğinizde yine çoklaştıracaksınız. Lütfen doğru bir bakış açısıyla Allah'ın bizden istediği şekliyle ibadetlerimizi yapalım ki bunu bir ömür boyu istikrarla yapabilelim. Herhangi bir nedene veya bir sebebe bağlı olarak yaparsanız o neden ve sebep ortadan kalktığında ibadetlerinizden uzaklaşırsınız. Bu sebeple bir nedeni ve bir sebebi yoktur. Biz Allah'ın kuluyuz. Allah'a olan borcumuzu ibadetlerimizle öderiz. Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yoktur. Biz Allah'a ihtiyacımız vardır. Allah'la sohbete, Allah'ı daha iyi tanımaya, dinimizi tanımaya, imanımızı güçlendirmeye bizim ihtiyacımız vardır. Bu sebeple ölçülerine de dikkat etmek aslında Allah'ın bize verdiği bir lütuftur. Eğer ki biz ölçüyü aşarsak hayatımızın her alanında bu ölçüyü aşmış oluyoruz. Eğer bu ölçülere dikkat eder, her şeyi olması gerektiği haliyle yaparsak göreceksiniz ki hayatınızdaki ibadetiniz, inancınız çok daha keyifli, huzurlu hale gelecektir. Rabbim ölçüsünü bilenlerden eylesin bizleri. Rabbim bir şeyi nefsimizle ilahlaştırarak Allah'tan uzaklaştıranlardan bizi muhafaza eylesin inşallah. Yani ibadetinizi Allah'ın önüne koyamazsınız. İbadetinizi ilahlaştırarak Allah'a tövbe haşa şirk koşamazsınız. İbadet Allah'a ulaşmamızın bir yoludur. Ama bir şeyi çokça yapıyor olmak ulaşma manasına gelmez. Onun için samimiyetle yapıyor olmak, ölçüsünce yapıyor olmak Allah katında değerli olduğuna inanıyorum. Sevgiyle, hürmetle kalın değerli dostlarım.